Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Hasan Terzi abimizin vize başvuru sonucu geldi. Elimizde. Başvuru sonucunu açmadık. Özellikle kendisi istedi. <laughs> Bekliyor.
Evet.
Kendisi şimdi açacak. Vize onaylanmış mı, onaylanmamış mı göreceğiz.
Evet, bir bakalım inşallah onaylanmıştır. Açıyoruz.
Kurdele keser gibi.
<laughs> İçinde bir şey yok gibi bir tek şey var. Açıyoruz.
İçine bak abi.
Öyle mi? Neresine bakacağız?
Aha şu vize abi.
Hangisi?
Arkadaşlar vize çıkmış.
Evet, çıkmış vize.
Kaç aylık vermişler abi sana?
Hayırlı olsun.
Bir aylık vermişler abi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. İlk vizenizdi.
İlk vizem, evet.
İlk vize Hasan abinin ilk vizesiydi. O yüzden arkadaşlar bir aylık olmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Mehmet kardeşim, çok teşekkür ediyorum.
İyi seyirler. <laughs> Teşekkür ederim.
Seni tebrik ediyorum. Ekibinle gurur duyabilirsin.
Allah razı olsun. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Var olasınız. Sağ olasın.
Eyvallah.